Merhaba sevgili takipçilerimiz ve sevgili danışanlarımız. Bu ay Kasım ayı için video çekiyoruz ve Kasım ayında bizi bekleyen enerjiler neler, nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Genel anlamda, ülkemiz anlamında, dünya genelinde ne tür enerjilerle karşı karşıya olacağız? Gökyüzünü takip ederek size bunlardan birazcık bahsedeceğiz. Sevgili arkadaşım Alaaddin Çakıtlıer'le beraber yorumlamaya çalışacağız. Alaaddin, neler söylemek istersin? Neleri gözlemledin bu ay için?
Merhabalar, hoş geldiniz. Evet, Kasım ayının genel enerjilerine bakacağız ama öncesinde 23 Ekim'de biliyorsunuz Ankara'da bir terörist saldırı meydana geldi. Kayıplarımız büyük, üzücü bir olayla sarsıldık hepimiz. Şehit olanlara yolları ışık olsun diyorum. Yakınlarına, sevenlerine de sabırlar diliyorum. Şimdi ülkemizin gücü büyük, suçlarına gereken cezaların verileceğine de inancım tam. Umuyorum böyle de gerçekleşir. Şimdi Kasım ayının genel enerjilerine bakarsak Kasım ayı demek Akrep burcu demek. Akrep enerjilerinin yoğun olacağı bir zaman dilimi olduğunu gösteriyor bize. Sonbaharın sabitidir biliyorsunuz Akrep Burcu. Artık bize sonbaharı sabitliyor. Mitolojik olarak da Hades Persephone'yi tekrar yeryüzünden alarak yer altına indirdiği bir zaman dönemini aslında bize gösteriyor. Kış hazırlıkları bu safhada artık tamamlanmıştır. Biraz da ölüler diyarıyla bağlantılıdır sonbahar, Kasım ayı özellikle. Şimdi bu Kasım ayında sadece güneşin geçişiyle değil, aynı zamanda Ay ve Merkür'ün Akrep Burcu'na geçişleriyle beraber Kasım ayını karşılayacağız. 1 Kasım'da yeni bir ayımız var Akrep Burcu'nda. 15 Kasım'da da Boğa Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Bunlarla beraber 25 Kasım tarihinde de Merkür Yay burcunda retro hareketine başlayacak. Şimdi Kasım ayı bize önemli olaylar barındırıyor. Aslında şöyle bir baktığımızda dünya geneli için Kasım ayı çok önemli. Amerika'da 5 Kasım tarihinde bir seçim var. Biliyoruz ki hepimiz artık Amerika'nın gündemi bütün ülke, dünyanın gündemine etki edebiliyor. Bu sebeple şu anki bütün beklentiler, veriler, ekonomik gelişmeler aslında biraz da buraya kilitlendiğini düşünüyorum ben. Yani bütün haberler buraya biraz endekslendi. Aslında birçok haber var, birçok gündem var ama hepsi biraz baskılanıyor. En öndeki olaylar bu. Tabii diğer taraftan bizler bu videoyu kaydını oluştururken İsrail ile İran'ın da bir savaş durumu haberleri geldi arkasından. Tabii bunlar da bizim tamamen Kasım ayındaki enerjisel durumları gösteren haber niteliğindeki örnekler.
Şimdi bunlara baktığımda evet biz senaryo olarak Amerika'dan gelecek olan haberlere kilitlendik ama işin doğrusu ben İsrail'le İran arasındaki savaşın biraz manipülasyon altında barındırdığını, biraz değil de aslında tamamen barındırdığını düşünüyorum. Bizler özellikle Haziran-Temmuz ayında, hatta Ağustos ayında yaptığımız videolarda Eylül ve Ekim aylarına özellikle işaret etmiştik. Çünkü bu aylarda bir takım kaotik olayların bütün dünya genelinde yayılabileceğini, yalnız bunların altında manipülatif olayların olabileceğini, sağduyuyla haberlerin izlenmesi gerektiğini, özellikle bir yatırım yapıyorsanız, özellikle bir takım kararlar alıyorsanız, kararlarınız da dış haberlere bağlantılıysa bunları çok iyi analiz etmek lazım. Çünkü bize gösterildiği gibi olmadığını düşünüyorum olayların. Diğer taraftan şimdi 18 Eylül 2024 tarihinde Balık burcunun 25 derecesinde bir ay tutulması olmuştu. Bu ay tutulmasının etkilerinin de Kasım ayında hızlanacağını düşünüyorum. Yani etki süreci Kasım ayı itibariyle gerçekleşmeye başlıyor ve burada da hızlanma olacak. Bu da sudan gelebilecek bir takım zararlı durumları, hava koşullarındaki ani değişiklikleri, ülkeler arasındaki anlaşmazlıkların had safhaya ulaşacağını veya beklemediğimiz ülkeler arasında da yeni bir takım anlaşmaların yapılabileceğini gösteriyor. Ve bunların etkilerini de Kasım ayında aslında zaten İran ve İsrail savaşıyla başladığını görüyoruz. Bunların dışında birçok ülkede farklı konularda beklemediğimiz şekilde yeni bir değişim süreciyle de ilgili bir takım ipuçları duyabiliriz Kasım ayı içerisinde. Bireysel anlamda da Kasım ayında en çok böyle havada kalmış, asılı kalmış ilişkilerin biteceğini veya yeni bir yola evrileceğiyle ilgili enerjiler barındırdığını düşünüyorum. Bunları bireysel burçlarda konuşacağız. Şimdi ben biraz Türkiye ile ilgili bir şeyler söylemek isterim Evren. Var mı dünya için bir şey? Peki ben devam edeyim o zaman. Ülkemizde de Kasım ayı gerçekten dünya için kritik ama ülkemizde de çok kritik. Bunun sebebi para piyasaları direkt etki altında. Çünkü Amerika'nın gündemiyle beraber bir değişiklik olma söz konusu olabilir. Aynı zamanda Türkiye'nin Kasım ve Aralık ayında dış borç ödemeleri en yüksek seviyelere ulaştığı bir durum. Tabii ki manipülatif gelişmeler bizde de mevcut. Kayba uğramamak için sabit ve stabil durmakta özellikle Kasım ayında benim tavsiyem olacaktır. Bir takım yatırımlarınız varsa stabil durmanızı tavsiye ederim.
Gözlerimiz Kasım ayı içerisinde astrolojik olarak baktığımızda da tamamen Merkez Bankası'na veya hazine üzerinde olabilecek bir takım haberlerin gündemimize geleceğini gösteriyor. Mars 4 Kasım tarihinde Aslan Burcu'na geçiyor ve ülkemizin haritasında ikinci evin üzerinden bir geçiş yapıyor. Şimdi şu anki duruma baktığımızda ve bize işaret ettiği alan hazine, Merkez Bankası, buralara direkt vurgu yapıyor. Buralar özellikle önümüzdeki Kasım ve Aralık ayı, yani 2 ay için bir takım gelişmelere gebe, yoğunluk, hareketler, aktivasyonlar burada olacak gibi geliyor. Bunların dışında 16 Kasım tarihi çok önemli. Yani 2 Kasım ile 15 Kasım arasına dikkat etmek lazım. Orada tamamen bizim dış politikamızla ilgili, para piyasaları dışında tabii ki dış politikalarımız, dış ülkelerle olan ilişkilerimizle ilgili bir takım gündemlerin ortaya gelmesi. Ama bunlar ben daha ziyade negatif yönlü olacağını düşünüyorum. Yani alacağımız haberler pozitif anlamda olmayacak, beklemediğimiz bir şekilde olacak. Belki hiç ortalıkta planda yokken bir ülkeyle olumsuz nitelikte bir takım gelişmeler yaşayabiliriz veya para piyasalarını direkt etkileyebilecek olaylara şahit olabiliriz. Benim söylemek istediğim şimdilik bunlar.
Çok teşekkür ederiz. Çok da keyifliydi dinlemesi. Söylediğin gibi olaylar birazcık daha yüksek perdeden gelişmeye başlayacak. Birazcık daha agresyonun olduğu bir ay Kasım ayı. Özellikle ayın ilk günlerinde gerçekleşecek olan Akrep Burcu'ndaki yeni ay birazcık güçlü ve değiştirici enerjiler barındırıyor. Çünkü çok sayıda gezegenler birbirlerine karşı durumda olacaklar. Mars'ın Plüto ile olan karşıtlığı var, Merkür'ün Uranüs'le olan karşıtlığı var, Venüs'ün Jüpiter'le olan karşıtlığı var. Oldukça sert enerjiler aslında bunlar, kolay enerjiler değil. Senin de bildiğin gibi. Şimdi ülkemiz için baktığımızda Ankara'ya göre an haritasında Balık burcu yükseliyor yeni ayda. Balık burcu yanılgılarla da alakalıdır, yardımlarla da alakalıdır, adanmakla alakalıdır. Balık burcu inançlarımızla alakalıdır, değer verdiğimiz, uğrunda birçok şey yapabileceğimiz, inandığımız şeyleri anlatır. Kurban olmakla alakalıdır. Hastaneler ve hapishanelerle ilgilidir. An haritasında bunun yükselmesi ve Balık burcunun yönetici gezegeninin hala 20 derece ve retroda ikizlerde olması aslında yeni ay esnasında ve Venüs'e karşıt bir yeni ay bu. Jüpiter'in Venüs'le olan karşıtlığı var. Burada birazcık özellikle ekonomik anlamda çok hızlı iniş ve çıkışları deneyimleyeceğimizi söylüyor. Türkiye için söylüyorum bunu tabii ki.
Birazcık enerjiler parasal konularda türbülans da olabilir. Birazcık finansal konularda ya da politikada zıtlaşmalar olabilir. İnsanların huzurunu tehlikeye atabilecek bir takım fanatik çıkışları görebiliriz ya da bir takım dürtüsel davranışlarla insanların toplu olarak bazı şeylere, bazı olayları körüklediğini, daha yüksek perdeden konuşmaya başladığını görebiliriz. Şimdi Venüs Yay burcunda, Jüpiter ise İkizler burcunda. Bu bizim aynı zamanda dışarıyla, yani yurt dışıyla olan, diğer ülkelerle olan ilişkilerimizi de etkileyecektir muhtemelen. Orada da bir takım gerginlikler, bir takım baskılar, belki bir takım abartılı tepkiler koyabiliriz. Daha sonrasında pişman olacağımız resleşmeler yapabiliriz. Ülkemiz açısından çok da olumlu sonuçlar doğurmayacak. Şimdi İran'la İsrail'in savaşına gelince aslında bunu zaten Ekim ayı videosunda söylemiştik. Bunun artık geldiğini, evet birazcık burada şov kısmı da var bu işin. Ama sanırım Orta Doğu oldukça karışacak. Yani bu birazcık karşılıklı, danışıklı dövüş bilmiyorum olabilir. Ama bu birazcık alevlendirecek ortalığı. Belki bizim ülkemizde de bunun alevinden yararlanılarak insanlar üzerinde belirli bir psikoloji oluşturulmaya çalışılacak. Belirli bir manipülasyon yapılmaya çalışılacak muhtemelen. Bunu anlatıyor olabilir. Şimdi bu yeni ay aslında yeni bir başlangıçların ayı değil. Yani yeni başlangıçlar yapacaksanız bu yeni ayın enerjisi aslında çok da bunu desteklemiyor diyebilirim. Çünkü çok fazla gezegenler var. Özellikle jenerasyon gezegenleri. Mesela Jüpiter'le Venüs'ün, Mars'la Plüton'un karşıtlığı, bunlar oldukça sıkıntılıdır. Yani zor enerjiler, bir şeye başlamak için çok da iyi bir enerjiye sahip değil. Birazcık internetle ilgili bir takım problemler yaşayabiliriz. Belki siber saldırıları çok fazla duyabiliriz. Komünikasyonlarımızda belki birilerimizin telefonlarının gizli kayıtlarını duyabiliriz. Bunlarla ilgili spekülasyonlar duyabiliriz. Gizli çekilmiş videolar basında yer alabilir ya da ses kayıtları. Bunları anlatıyor aslında. Uzak komşularımız ya da yakın komşularımızla aslında yakın çevremizde yaşanacak olan ateşin aslında ilerideki uzaktaki ülkelerle yapacağımız bir takım restleşmelere neden olabileceğini söyleyebilirim. Amerika için evet 5 Kasım'da bir seçime giriyor. Kim kazanırsa kazansın. Ciddi anlamda Amerika'da büyük olaylara gebe olacak bu. Büyük sıkıntılara neden olacak. Şimdi ruhsal çalışmalar yapmak isteyenler için 1 Kasım Cuma günü Merkür'ün Neptün'le yapmış olduğu bir üçgen açı var. Bunu kullanabilirsiniz. Maneviyatla ilgili konulardır. Yalnız burada çok dikkat etmenizi öneriyorum. Çünkü Neptün'ün bulunduğu derece birazcık dikkatli yapılmasını anlatır. Daha dikkat ederek, daha negatiften uzak durarak, gerçekten kendinizi adayarak, bir şeyi şart koşarak ya da bin tane şeyle ilgilenip yapmış olmak için yapmak değil. Gerçekten bunu adanarak yapmanızı tavsiye ederim. Ve topraklamayı kendinize hiç unutmayın. Çünkü su enerjisi çok yüksek bu haritada. Su enerjisi bu kadar yüksekken bu enerjinin topraklanması gerekir. Çünkü topraklanmadığında birazcık depresyona, birazcık karanlık bir enerjiye neden olur. Hatta bir önceki videomda da bundan bahsetmiştim. Gökyüzünde evet bir su üçgeni var ama bu çok sevimsiz bir su üçgeni. Çünkü suyun özellikle rahat etmediği gezegenlerde ya da fazlalığında kişileri birazcık obsesyona, birazcık melankoliye, birazcık depresyon edebilir. Lütfen eğer bir şifa çalışması yaparsanız arkasından mutlaka topraklama yapın. Doğada olabildiğince fazla vakit geçirmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi 15 Kasım'da gerçekleşecek olan bir dolunay var. 24 derece Boğa burcunda. Türkiye'mizin natal Jüpiter'inin tam karşısında olacak ve bu dolunay Uranüs'te kavuşumlu bir dolunay. Türkiye'nin Jüpiter'i 5. evinde ve doğal olarak Güneş'le kavuşumlu bir Jüpiter olacak an haritasında. Burada ülkenin gençleriyle ilgili ani bir takım kararlar, olaylar, tatsız durumlar olabilir. Gençleri ilgilendiren, eğlence sektörünü ilgilendiren, insanların sosyal hayatlarında keyif aldıkları aktiviteleri ilgilendiren ama bu Boğa burcunda olduğu için yani birazcık daha maddi değerlerimizi anlatan bir burçtur Boğa burcu. Uranüs'le kavuşumda olması burada ciddi anlamda büyük kırılmalar yaşanacağını anlatır ekonomik olarak. Belki yeni ağır vergilere maruz kalabiliriz. Borsada spekülasyonlar olma ihtimali çok yüksek. Bunlara çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Özellikle Plüton'un evet çok güzel güzel bir açısı var Ay'la 29 dereceden 24 dereceye 5 orbla güzel bir 120'lik yapıyor ama bu çok da aslında bizim düşündüğümüz gibi olumlu değil, sadece olayı hızlandıran bir 120'lik hızlı getireceğini anlatır. Eğer yatırımlarınızı daha spekülatif araçları kullanarak yapıyorsanız dikkat etmenizi tavsiye ederim. Dünya açısından bu dolunayın enerjisi oldukça zorlayıcı bir dolunay. Yani bu Uranüs'le kavuşumlu bir dolunay. Plüto'ya 120 var. Evet, buradan çok güçlü çıkacak olanlarımız da var. Gerçek anlamda güçlenerek ani sıçrama yapacak olanlarımız da var ama dediğim gibi özellikle burcunuz Akrep burcuysa dikkat etmeniz gereken bir dolunay, yükselen burcunuz Akrepse dikkat etmeniz gerekiyor. Ya da yükselen burcunuz Terazi ise birazcık daha dikkat etmeniz gerekiyor. Zorlu bir dolunay çünkü bu kolay bir dolunay değil. Kova burçları için de aynı zorlayacak bir enerjidir bu.
Bunun dışında pek bir şey söylemeyeceğim. Burçlara geldiğimizde daha kısa kısa onlara da değineceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Lütfen bu videoyu izlediyseniz ve hoşunuza gittiyse ve beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın, sevgiler.